Aşefçiler Maliki Ejder'in önünde zerzevat satıyorlar. Her yer pislik içinde. Duysaydın da inanmazdın günün birinde. Diyar-ı Bekir'i ne hala koymuşlar ana. Deliller hanını otel yapmışlar bak. Her bir yanını yabana satmışlar bak. Kaldır başın şemsilerden bu yana bak. Diyarbakır yanı, yanı, tutuşu ana. Dicle susuz, Dicle suskun, Dicle beçare. Elimden bir şey gelmiyor benim ne çare. Ne damlarda taht kurular, ne de sitare. Destisi bozulmuş, suyu içilmi ana. Karpuzu ufalmış, dadı kalmamış yenmi. Yüreğimin başı ağrı, sızısı dinmi. Çağırıyam gidenleri, kimse geri dönmi. Her tarafı viran olmuş, gezilmi ana. Balıkçılar başından Urfa kapısına, Mardin kapısından dağ kapısına, çift kapıdan hatta saray kapısına küsmüş bütün kapıları. Benden konuşmuyor ana. Bedenlerden sordum, nasıldır hal ve hatır? Terk etmiş tüm ziyaretler, kalmamış yatır. Ne eski hamamlar, ne dellekler, ne de natır. Birkaç kelimeyle sana anlatamam ana. Örf, adet kalmamış, hal ve hatır bir yana. Ne bir dost, ne bir arkadaş, ne de bir akraba. Ben nasıl yaşarım artık bu Diyarbakır'da? Bizim küçe çıkmaz bile beni tanımıyor ana.